Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Avrupalılardan 400 sene önce Zooloji Ansiklopedisi yazan bilgin Demiri'yi tanıtmak istiyorum. Asıl adı Muhammed bin Musa bin İsa Kemal'dir. Kemalettin Demiri diye de bilinir. Önde gelen İslam zooloji bilginlerindendir. 1349'da Kahire'de doğdu. 1405'te de aynı yerde vefat etti. Önceleri terzilikle uğraşırken ilme olan düşkünlüğünden dolayı kendisini bu yola adadı. Bir müddet sonra meşhur Ezher Üniversitesi'nde dersler vermeye başladı. Dini ve fenni konularda bir kısım eserler verdi. Demiri'nin hoca bulunduğu zamanlarda Ezher Üniversitesi'nde astronomi, sosyoloji, biyoloji ilimleri gibi çeşitli müsbet ilimler de okutulurdu. İşte böyle bir devrede Demiri yaratıkların özelliklerini inceleyerek yaratanın kudretini göstermeye çalışıyordu. Onu İslam dünyası ve Avrupa'da tanıtan en önemli eseri zooloji, hayvanlar bilimi alanında yazmış olduğu Hayatül Hayavan adındaki eseridir. Demiri özene bezene hazırladığı bu eserini ansiklopedik bir mahiyette kaleme aldı. İlim adamları zooloji ilminden söz edilmediği bir devirde böyle bir eserin kaleme alınışını takdirle anar ve Hayatül Hayavan'ı bu sahada yazılmış ilk ilmi eser olarak kabul ederler. Her hayvan hakkında az da olsa bilgi verilen bu eser alfabetik olarak yazılmıştır. Uzunca olan maddeleri 7 bölümden ibarettir. Bunlar bir İbn Sina, Cevheri ve Cahiz gibi zooloji hakkında kendisinden önce eserler veren bilginlere göre filolojik bölüm, ikincisi hayvanın ve özelliklerinin anlatılması, üçüncüsü hayvanın adının geçtiği hadisler, dördüncüsü çeşitli mezheplere göre hayvanla ilgili dini hükümler, beşincisi bilhassa Maydaniya'ya dayandırılan hayvanlarla alakalı atasözleri, altıncısı hayvanın azalarının tıbbi özellikleri, yedincisi hayvanın rüyada ne manaya geldiği gibi hususları içine almaktadır. Eser folklor, hadis, tarih, halk tababeti yani tıbbı ve ırk psikolojisi hakkında tükenmez bir hazine hükmündedir. Halk hekimliğiyle ilgili notlar eserin en dikkat çekici yanlarından birisini teşkil eder. Eserin diğer önemli bir tarafı da İslam bilginlerinin ilmi sadece dini sahalarda değil, her dalda geliştirip yaydıklarının bir belgesi olmasıdır. Demiri hayvanı tek tek ele aldığı bu kitabında oldukça enteresan açıklamalara yer vermektedir. Mesela arslan hakkında şu bilgilere yer verir. Arslan yırtıcı hayvanlardandır. Arapça adı esed olup çoğulu usuddur.
Dişisine esede denilir. Arslanın pek çok ismi vardır. En ünlüleri şunlardır: Taç, Sebu, Saat'tır. Gam, Gazanfer, Leys isimlerinin çokluğu müsemmanın üstünlüğünü gösterir. Arslan yaban hayvanların en üstünüdür. Hayvanlar arasındaki mevkii, kuvveti, erkekliği ve dirayeti bakımından çok korkunç olduğu için kral mevkiindedir. Kuvvet, güçlülük, atılganlık ve hareketlilik konusunda örnek olarak bilinir. Bunun için Abdülmuttalip oğlu Hazreti Hamza'ya da Allah'ın arslanı denilmiştir. Arslanın pek çok çeşidi vardır. Aristo der ki, ben insana benzeyen bir tür arslan gördüm. Öyle sanıyoruz ki bu arslan türü elverd denilen arslandır. Bir diğer arslan türü de siyah boynuzludur. Demiri tavşan hakkında da şu bilgilere yer verir. Tavşan ön ayakları kısa, arka ayakları uzun, zürafanın tersi bir hayvandır. Toprağa ayaklarının ucuyla basar. Arapça tavşan manasına gelen ernep kelimesinin çoğulu eranibdir. Hem erkeğe hem de dişiye verilen bir isimdir. Arapça erkek tavşana huzuz, dişi tavşana akleşe adı verilir. Tavşan yavrusuna ise harnak denir. Önce harik, sonra sahle, sonra ernep ismi takılır. Tavşanların bir kısmı bir yıl erkek, bir yıl dişi olur. Yaratıcının gücünü tesbih ederiz. Tavşan gözü açık uyur. Canlılar arasında adet gören dört varlık vardır. Bunlar sırtlan, yarasa, tavşan ve kadındır. Köpeğin de adet gördüğü söylenir. Abdullah bin Ömer'in bildirdiğine göre Hazreti Peygamber tavşanın adet gördüğünü söylemiştir. İslam bilginlerinin hepsine göre tavşanın eti yenir. Delili bir cemaat tarafından Enes bin Malik'ten nakledilen şu vakadır. Enes radıyallahu anh der ki, biz Zehran geçidinde bir tavşana rastladık. Bir grup onun peşine düştü ve yakaladı. Ebu Talha'ya getirdiler, o da kesti. Hazreti Peygamber'e kol ve but kısmını gönderdi. Hazreti Peygamber de onu kabul etti. Kitabın biri tam, biri orta, biri de kısa uzunlukta olmak üzere üç şekilde yazıldığı kabul edilmektedir. Bunlardan en uzunu Kahire'de Bulak matbaasında basılmıştır. Mehmet bin Süleyman 1400 yıllarında onu Türkçe'ye çevirdi. Bu tercüme Topkapı Sarayı Revan Köşkü 1664 numarada kayıtlıdır. 1. Selim zamanında da Hekimşah Kazvini onu Farsçaya çevirip padişaha sundu. Eserin diğer bir Türkçe tercümesi de Abdurrahman Es-Sivasi tarafından yapıldı ve 1914'te İstanbul'da basıldı. Hayatul Hayavan Kahire'de birçok defalar tab edildi. Çağına göre oldukça büyük yenilikler getiren eser bugün bile zooloji bilginlerince geçmişin en değerli eserler arasında anılmaktadır. Rabbim Demiri'ye rahmet eylesin. Mekanı cennetül firdevs olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.